Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Sizlere başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum. Ben e, Cuma, Cuma günü altıncı ayın yirmi üçünde saat yirmi üçte kayınçomla beraber Köln şehrinden Türkiye için yola çıktık. Ve daha önce ben e, hiç Türkiye'ye yalnız başıma gitmediğim için ben e, Sıla Yolu Türkiyem grubuna katıldım. E, WhatsApp'ten doğru. WhatsApp grubuna eklendim. Ee, ve cumartesi altıncı ayın yirmi dördünde saat on dokuzda aşağı yukarı Bayburtlar tesisinde Sırbistan'da mola için durduk. Ve yaklaşık, yaklaşık bir buçuk saat sonra biz e, oradan yola devam etmek için Strezimovic kapısına yöneldik. Ve gruba bunu ilettim. Canlı konumunu da attım. Ve bayanlara arabaları teslim ettik. Ve biz e, bayanlara araba teslim ettikten sonra arabalarda uyuduk ve bayanlar sürdü. Yaklaşık o kapıya aşağı yukarı iki buçuk saat bir süre vardı. Ve gözümü açtığımda kendimi e, arabanın sallanmasıyla, sesiyle uyandım. E, baktığımda bir köy yolundan bir dağ yoluna girdi eşim. Ve arabanın altını vurduğu, vurduğumuzda hemen e, ben e, direksiyon başına geçtim ve diğer kayınçom. Arabalara biz elimize aldık ve e, hemen internetin çok şükür çektiği için ben hemen e, gruba acil yardım diye çağrı attım e, ve canlı konumumu attım. Ve daha sonra e, eşime sorduğumda aşağı yukarı elli kilometre bir yol geldiklerini, köy yolundan geldiklerini söylediler. Ve e, kendimi dağ yolunda bu sefer buldum. Yaklaşık on sekiz ve yirmi kilometre arasında bir yol kat etmem lazım o yoldan. Fakat yol bir araba genişliğinde, yol bile diyemeyiz çünkü her yer çukur. Ee, şöyle söyleyeyim, çok korkunç ve gece yarısıydı. Saat aşağı yukarı on ikiye geliyordu. O yirmi üç, yirmi üç buçuktu aşağı yukarı saat. Ve e, gruptan adminler hemen beni aradılar ve beni sakinleştirdiler. Şunu söyleyebilirim ki beni kurtaran oradan Sıla Yolu Türkiye yöneticisi ve adminlerdir. Bunu canı gönülden söyleyebilirim. Çünkü o yol e, çok korkunç, çok zor, çok e, hasarlı bir yol. Yol bile denilmez. E, Ve beni yalnız bırakmadılar. Beni sakinleştirdiler. Ben de kayınçomu sakinleştirdim ve e, bir altı yaşında çocuğum var. O korkudan uyuyamadı. Onu sakinleştirdim. Ama bunları ben yaparken tabii güçlü durmam lazımdı. Beni sakinleştiren de e, adminlerdir. Buradan Erol abi ve Baran abidir. Ve diğer adminlerdir. E, bana dediler bu yol gümrüğe çıkıyor. Sen ama yanlışlamayla yanlış yola girmişsin navigasyona uyarak. Ama bunu bizim başaracağımızı onlar e, her defasında bana söylediler ve hissettiler. Ben şunu söyleyebilirim ki onlar bizlerin yanımızdaydı. Ben bunu hissettim ve bunu başar, başaracağımı da biliyorduk, biliyordum. E, ve nihayet e, kazasız belasız araba hasar görmeden e, yola vardık. Aşağı yukarı yirmi kilometre bir yolum vardı. Geri dönme şansımız kesinlikle yok. Çünkü her yer çukur, uçurum, e, arabanın yanları çizildi ama bunlar hiçbir hani bir sorun dahil değil. Çünkü biz oradan kurtulmamız benim için bir mucizeydi ve bunu gerçekleştiren Sıla Yolu Türkiyem ailesidir. Ben buradan onlara tekrar tekrar ne kadar teşekkür etsem azdır. Ve dediğim gibi biz e, birden o yol bitince aşağı yukarı bir saat, bir buçuk saat sürdü. Artık dedim rahatladık. Asfalt yolu geldi ve solumda yüz kilometre ileride gümrük kapısı oradaydı. Ve üstüne bir problem daha geldi. Sırbistan, Bulgaristan kapısından ben geçtim. Yalnız e, kayınçom ve baldızım, baldızımız, baldızımı Bulgarlar e, geçirmedi. Çünkü Aufenthaltskartısı yenisi gelmediği için bunu belediyeden e, bir, ka- bir kart, bir e, kart verdiler ve bundan geçebileceğini söylediler. Eski pasaport, yeni pasaportunu götürüp ve geçmiş olduğu Aufenthaltskartıyla ve bu dokümandan geçebileceğini söylediler. Yalnız aşağı yukarı bir buçuk saat biz polislerle uğraştık. Bizi geçirmediler. Ben e, bu arada yine adminlere ile irtibattaydım. Onlar da yardımcı oldular. Şöyle, onlar da polisten konuşmaya çalıştılar. E, polis ikna olmadı ve sonunda e, bize oradan tekrar Erol abi ve Baran abi, buradan e, ne kadar teşekkür etsem azdır. Bize dediler ki tamam, e, biz size şöyle yardım edeceğiz. Navigasyonu dinlemeyin. Ben Bulgar'dan ve Bulgar'dan geri çıktım. Geri dönüş yaptım.
Ve bizim aşağı yukarı yüz elli kilometre bizi Bosporus Oteli'ne yönlendirdiler. Benim yine korkum vardı, acaba o yola gireceğiz mi diye. Ve bana dedikleri şu, hani sakin olacaksın, e, yol, e, girdiğin yol aynı yol değil, e, asfalt yolu, sisli bir yol ama e, yavaş yavaş bu yol beni otobana çıkartacağımı söylediler yani. Ve nitekim de öyle oldu. Ben navigasyonu dinlemeyip de adminlerin bana dediğine uydum. Çünkü beni o dağ yolundan e, çıkaran onlardı. E, ve ben e, beni sağ salim Bosporus Oteli'ne ulaştırdılar. Hatta şunu söyleyebilirim ki yolda e, Bosporus Oteli'ne görev yapan bir abi hatta WhatsApp'ta beni e, telefonla bağladılar. E, durumu benden önce ona da izah etmişler. Ve bana e, pazartesi e, yardım baldızım için, yani Aufenthaltskartı için konsoloslukta halledeceğini söyledi. Ve admin, adminler de bana e, güvenil, güvenebildiğini söylediler. Senin, benim rahat olmamı ve e, bunu onun halledeceğini söylediler. Ben adminlerimi dinledim. Otele gece saat dörtte vardım. Görevli abi bizi orada bekliyordu. Bize dediği şey şuydu. Pazartesi sabah yedi buçukta burada hazır olun ve saat birde, bir buçukta yola çıkarsınız dedi. Ben halledeceğimi söyledi. Nitekim e, biz otelde aşağı yukarı iki gece kaldık. Sabah ve bir gün daha kaldık. Ve şunu söyleyebilirim ki biz otelde adminlerimiz bildiği halde beni kaç defa Erol abi, Baran abi olsun, beni kaç defa aradılar, nasıl nasıl olduğumu sordular, her şey yoluna gittiğini. Ve bugün sabah da aynı şekilde yine tekrar aradılar. Her şey yolunda olduğunu sordular. Ee, beni yani burada bile yalnız bırakmadılar, otelde olduğum halde. Ve biz sabah yedi buçukta adminleri dinlediğim, dinlediğim için ben bu abiye e, konsolosta buluştuk. Pasaportlarımızı verdik. Dediği gibi bir buçukta bize pasaportları geri teslim etti. Ve biz yola devam ettik. Ee, buradan ben e, Sıla Yolu Türkiyem ailesine çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Şunu söyleyebilirim. Bu video belki uzun oldu ama e, biz gerçekten çok kötü, çok zor yoldan geri döndük. Bizi oradan kurtaran bir ekip var. O ekip e, gerçekten e, canı başla her şeyiyle, yani hiçbir e, para karşılığı olsun, yani hiçbir şey istemediği halde bizim gibi insanlara vatana bulaşması, ulaşması için e, yardım eden insanlar var. Bunu Rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, herkes böyle gruplara katılsın. Yalnız kalmasın. Ee, ve şunu söyleyebilirim son olarak. Sıla Yolu Türkiyem ailesine bizi ve ailemi yalnız bırakmadığı için ben e, son kez tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir duruma kimse karşılaşmaz ve herhangi bir sıkıntı olduğunda herkes bilsin ki Sıla Yolu Türkiye ailesi her zaman yanınızdadır. Ben bunu yaşadım ve hissettim. O yüzden bu grubu asla ve asla e, bundan sonra yola çıktığımda e, terk etmem ve herkese e, bu gruba katılmasını söylüyorum.